Çarpılsın yemin eden şerefsiz. <laughs> Colatay. İkincinin kutlu olsun yavrum.
Seviliyorsun mrkeno.
Bır bır bır. Hoş geldin. Çok sağ ol. Eyvallah. Aa.
Yuh.
Beyler, Kostas kardeşim öncelikle geçmiş olsun.
Vallahi
Ama kanını yerde koymayacağız.
Başımız sağ
Şimdi elektrikteki arkadaşlar veya Koms'taki arkadaşlar size doğru gelen birisini gördünüz mü sonuçtan?
Yok abi, ben navigasyondayım.
4-5 Oksijendeydik.
Ben oksijendeydim ben.
Ben Med Bey'deydim.
Üst oksijende miydiniz?
Med Bey mi?
Evet.
Aynen üst oksijen.
Tamam sakin bak şimdi. Üst oksijende kimler vardı?
Ben vardım abi.
Ben vardım.
Ben de vardım.
Ben vardım.
Ben abi Canbay, Umut, ben, Golyat.
Ben de vardım. Navigasyona geçtim.
Miami Ahmet.
Tamam şimdi ben abi çıkaralım diye.
Bayağı kalabalık.
Oradan neredesin?
Ben abi zaten o oksijendeyim dedim ya.
Hangi oksijendesin?
Üstteki.
Orada...
Yok yok o bir şey yapmadı. Ben gördüm. Onunla birlikteydim ben.
Şimdi bir orada hoca yok. Bir de kim yok? Miami mi yok orada? Kim yok?
Ha ben sağdayım.
Canbay nerede? Canbay yanımızda.
Ben oradayım, yukarıdayım.
Ben de oradayım.
Tamam.
Ben de
hoca yok galiba.
Tamam hoca yok. Başka kim yok? Başka kim yok?
Biliyor musunuz? Ben Med Bey'deyim diyorum.
Med Bey'deyim.
İki tane görevim var. En başta oraya gittim. Kimse yok etrafımda.
Ya bu hoca ne zaman siz Med Bey'e gittiniz gördünüz oyun başı? Şu olay şu.
Ben görmedim.
Adminle oksijeni yaptım tamam mı? Adminden elektriğe doğru gidiyordum. Kafe şeyde, storage'da ölüyü buldum. Siz hepiniz oradaysanız hoca Med Bey'im diyor. Sallıyor yani. Buyurun.
Ben sallanıyorum bak. Geçen el de benim ben tatlı dedi. Yok,
Geçeni de karıştırma aslında.
İki tane görevim var.
Geçeni de karıştırma.
Onları yap.
Tom'un özgür iradesi yani. Bu Tom'da kalmış.
Ben mi oluyorum yani?
Ama ben özgür
Hocam oyun şanssızlığı olabilir.
Oğlum 50 tane kişi var. Storage'da, Communication'da, Shields'ta, Oksijen'de beni görmediniz.
Ben kesinlikle özgür bir irademden oy verdim.
O çevrede.
Ben de.
Görmediniz.
Tom'un özgür iradesi hoca sen bırak şimdi.
Hocam,
sana zahmet oy var hoca.
Eğer
teneffüs çıkıyor hoca, teneffüs.
Olsaydı
Hoca ne oldu? Hoca ne oldu? Hoca ağlıyorsun sen bak şimdi.
Geminiz batsın.
Ağlıyorsun hoca.
Hocanın terbiye el vermedi. El vermedi.
Ağlama. Baba tek attı. Tamam çok mu ses yaptım lan? Oğlum normal konuşuyoruz.
Twitch çökenze mi diyorsun sen bana? Goliath çüş amına koyayım ya.
Goliath.
Ne oldu?
Söylemek istediğin bir şey var mı Goliath?
En bilmeyen adama.
Gözümün önünde öldürdü Forlan. Bak bana inanmıyorsanız beni asın bir dahakinde.
Asalım.
Tamam önce ama Forlan'ı atın.
Yo yo niye
yo yo bak gözümün iyi ben
Bir dakika.
Ne?
Benim gözümün önünde şey yapıp
direkt story'de gözümün önünde öldürdüm. Koala üstten geliyordu.
Nasıl öldüreceğim abi yok.
Biraz daha beklesem o da görecekti. Bekledim zaten, raporlamadım.
Shadow çok sağ ol kardeşim. Hayırlı işler diyelim sana. Yeni işinde.
İki katil de Forlan'a verdi galiba.
Bir saniye, kilin başında Reportlamadın ama Goliath'ın olduğunu nereden gördün?
Hayırlı uğurlu olsun bakalım.
Aha.
Aha.
Büyük oyunu çözdü.
What?
Abraha vermeniz lazım.
Ne?
Büyük oyunu çözdü.
Oyun başladı ondan verdim.
Sen ne diyorsun dayı? Forlan o zaman. Aga be Goliath be. Yoksa hoca değil miydi? Town. Hoca Town'dan mıydı yoksa beyler?
Abi Forlan'ı da asmamız gerekiyor mu sizce?
Bence gerekiyor.
Ama ben bir söyleyeyim. Kenan abinin astırdığı hoca katil değildi %100. Çünkü Goliath gözümün önünde öldürdü. Goliath birinci katil.
Şimdi Onu ben de düşünmüyorum değil yani.
Yalan.
Şimdi şeyi soralım.
Bence de olabilir.
Forlan sen en son dedin ya ben hatta Koala'nın gelmesini bekledim. Başında durdum diye. Goliath olduğunu nasıl anladın? Onu açıkla.
Goliath da gözümün önünde öldürdü çünkü.
Ama
ama kilin başında beklediniz iki kişi.
Yok o beklemedi, o kaçıyordu. Ben bekledim. Hatta
şöyle bir şey var. Goliath
kaçıyordu.
Ben konuşayım. Goliath şey diyordu. Ben açık maviyleyim diyordu oyun başında.
Evet.
Bence trade'e atalım ya.
Açık mavi
Forlan'ı astık bir tık riske atmadık kendimizi. Ne diyorsunuz?
Bence de aynen. Bence Forlan'ı asıp riske atmayalım.
Yani.
Beyler dikkat edin. Aramızda katil var hala bak. Oyun bitmezse.
Kenan abi as. Pardon.
Beni ne
Bence Tomris'i niye astın ki?
Niye astın oğlum? Hepiniz oradaysanız.
Hoca yalana asıldı ya.
Abi sen varsın ya da self reportsun.
Abi Miami boş yapıyor. Miami boş yapıyor. <laughs> Eyvah. Hadi bir anda bize döndü. Hadi buyurun. Daha da çok görev varmış ya. Babazangilere geldik mi babazan? Ben bu domları burada koyduğum an oyun biter bile, ben size söyleyeyim. Imposter 2 kill. Haydi buyur.
Ne oluyor lan orada? Aşağı yapın. Beni giderken öldürecek. Eyvah başıma gelenler. Tanrım. Neredesin lan sen Miami? Gogo. Biri öldü mü orada? Elektrikte bir. Hakim söylememiş herhalde.
Öncelikle neredesiniz?
Kafeteryadayım. Kablo bağlıyorum.
Biz üçümüz beraberdik zaten Yum Yum. Sen nerede?
Aynen doğru. Ben elektrikte buldum.
Hayır, sen yoksun. Tran Kenan Koala benim.
yok.
Şş, bir dakika biz üçümüz beraber falan.
Ben ilk başta Kenan abi Weapon'da bıraktım.
Ha. Ha.
Sonra oradan aşağı indim. Koalayla karşılaştık hatta.
Tamam.
Sonra elektrikte buldum abi. Görevlerimi yapıyordum. Baktım elektrikte ölmüş.
Bir şey diyeceğim. Şimdi kim öldü ya?
Beyinler yandı.
Neyse o önemli değil. Şu var. Üst oksijeni Umut yaptı. Alt oksijeni ben yaptım.
Evet üstü ben yaptım.
Ama Kenan abi orada bir bekledi. Şimdi Umut
Değil mi? Böyle oyun bitsin diye bekledi.
Bak şimdi bir saniye.
Ben gelince kesmedi gibi.
Hayır mal. <laughs> Oyun
Bence
Ama onun gibi değil.
bitsin diye beklemedim.
Kenan abi onun gibi değil.
Üst tarafı yapmış tamam mı Umut? Biz de koala aşağı indik. Baktım koala göreve gidiyor. Orada durdum ben de. Miami en sondan geldi. Sen niye en sondan geldin Miami?
Miami bence. Bilmiyorum.
Nereden geldi?
Sen elektrikte buldun değil mi ölüyor?
En son.
E Miami oradan geldi.
Evet elektrik.
Nereden geldin sen?
Ben elektrikten gelmedim zaten. Communication'dan geldim.
Nereden geldin? Ya yok ya. Ne yapıyordun orada?
Abulu bulu bulu abulu.
Bak abicim.
<laughs>
Bir asas Miami.
Communication'dan değil. Sen Tomris'i Tomris.
Miami güzel bir bir yaparsan bir anda Umut astırırım.
Diyorum bakın Communication'dan geldim.
Abi ben değilim.
Abi bakın.
Bir ürün yap.
Yum olmadım ben biliyorum. Bak ben neden diyorum. İkili konuşalım.
Hı.
Bir tek Tomris ve sen yoktun. Tomris değilmiş. Sensin o zaman.
Ya hoca formalite icabı asıldı.
Dayıcım sen boş yapma şimdi.
Hocayla alakası yok bu işe.
Aynen öyle.
Abi öyle bir şey mi? Adamı boşa astık. Adam teker teker
Formalite ne?
Şimdi şu var.
astırıyor herkesi.
Umut olduğunu düşünmüyorum. Çünkü üst oksijeni yapmazdı. Beni keserdi.
Emin misin?
Çünkü kimse yoktu yukarıda.
Evet. Yumyum'dan eminim ben. Değil o. Tran Kenan %100.
Ama ile Miami arasında
Katil yok mu?
Abicim.
kaldım.
Ne oluyor anlamadım ben.
Abicim koala kafanı kullan bak.
Katil.
Beraber indik aşağı. Herif en son elektrikten geldi.
Koala bak. Bak Koala adam çözmedi. Seni öldürecekti.
Süre bitiyor.
Ben öldürmedim.
Ben.
Abi ben sadece senin hani orada bir
Miami'ye verdim.
Ben Miami'ye verdim.
duraksamana takıldım. Ama Miami aşağıdan geldi.
Koala.
Kenan abi aşağı gittiğini görmedim.
Tamam oradan
Ben
Yani.
Communication'dan geldim.
gitmedim aşağıya.
Communication'dan geldim. Elektrik.
Hadi lan hadi.
Bak Koala
Communication'da ne görev yaptı onu söyle. Tek seferde adam bul.
şey yaptım.
<laughs> Şey yaptım.
Kırmızı görevi var ya, onu yaptım. Lowland'da.
Sen upload yapmamış mıydın önceki round?
Hayır yaptım işte.
Hadi iki round hadi.
İlk başta da onu yapıyordu ama.
Abi versene kardeşim.
Abicim.
Reaktöre bekleniyor muyuz?
Aa, oy atamadım. Yok asılmış da.
Bir reaktöre beklendik o zaman.
Reaktöre beklendik o zaman.
Erkan bir haydi.
Oğlum beni niye astırıyorsun?
Abi adamı astırdınız boşuna abi.
Hoca bir tek şüpheli sen vardın. Nasıl niye beni astırıyorsun?
Hoca kaza kurşununa gittim ya sen.
Oğlum ben de giderek astırdım ha yine.
Formalite formalite.
Ama beni böyle bekledi tamam mı?
Formalite.
Böyle bekledi gel gibi aldı vurdu beni böyle.
Yalandan kestim.
Duruma göre 6 F4. Güzel güzel oynadık. Oyun silinmedi bir anda. <laughs> Güzel güzel oynamayı. Derk. <laughs> Bir anda reaktör patladı. Reaktör patladı bir anda. Kameradan bakmadığımız anlaşılıyor değil mi? İnanılması lazım biraz. Nazi babacığım. İnanmıyoruz ya, almıyoruz. Yok yok. Anladınız beyler biz. Bundan sonra böyle impostor. Hadi bakalım. Bir almadan kazanabilecek miyim? Var mı yok mu? Dayı. Dayı var mı yok mu peki? Nasıl? Limitleri zorluyoruz beyler.
Tahmin ettiğim gibi sol tarafta kill oldu. Nostalji neredesin?
Bir dakika, sen yanımdan şimdi ayrıldın. Zınk diye nasıl öyle buluyorsun ya?
Kenan abi o ikiyi açtılar.
Hı.
O iki açtıkları için direkt sola gittim.
Abi ben bir şey
Sen o iki açıyor, sen sola gidiyorsun. Yok artık.
Hayır, çok kişi gidiyordu zaten.
Ben bir şey söyleyeceğim ya.
Çözülecekti o. Ha söyle.
Ahmet ben bir şey söyleyeceğim. Umut neredesin sen?
Ben Met Bey'deyim.
Kanka sen en son sanki o tarafta gibiydin ha ben bırakırken.
Yok kanka, ben Met Bey'deyim, ben değilim. Ölü solda mı buldun?
Nostalji sen de oradaydın en son.
Ama ben
Ölü nerede abi?
Bir dakika abi, Ahmet sen ne yapıyorsun abiciğim?
Abi kill bulmaya gittim, belliydi orada kill oldu.
Tamam ben olayı söyleyeyim o zaman, torna kalsın. O iki patladı, Elektrikten çıktık.
Evet. Doğru.
Akıllı arkadaş ölü bulmaya gitmiş. Yani arada 2 saniye geçmedi ölüyü buldum diye bir şey yaptı yani. anlamadım.
Abi şöyle diyeyim sana.
O tavna kalmış gerisi.
Olabilir ya.
Bak 4 kişi falan 4 kişi falan oksijene gidiyordu.
Kenan abi.
Sol tarafta nostalji, sen elektrikte olduğunu mu iddia ediyorsun?
Şu an elektrikteyim. Kenan abi beni görmüştür. Görev yapıyordum.
Öyle mi?
Öyle.
Kenan abi sen tuşu galiba yukarı çekiyordun. O görevi yapıyordun. Ben yanına geldim, elektrik bağlıyordum.
Evet gördüm.
Hatırlamıyor ki.
Tamam. Ben Bak, ben en son reaktörde ben en son 3 kişiyi bıraktım.
Ben hatırlıyorum. Ben hatırlıyorum. Bir dakika Nostalji, sen oraya nereden geldin?
Nostalji.
Bir dakika nostalji.
Ben reaktörden geldim.
Reaktörden mi geldin?
Demiyorum.
Ahmet o tarafa döndü öyle buldu.
Evet, reaktörden
Ya sensin ya Ahmet'sin o zaman.
Abi,
Buyurun.
Abi tam ben bir şey söyleyebilir miyim? Kenan abi bak söyleyeyim, ondan sonra asın direkt beni o zaman. Ben oradan gelirken en son Umut reaktördeydi zaten.
Ben hani geldim
Tamam. Kardeşim ben yaptım reaktör görevini. Yukarı çıktım. Medbay yolu bomboştu. Kimse yoktu.
Ahmet o kadar benim de önümden geçti. Ben de gördüm. O kadar bariz değildir ya.
Ya ben
Abi Ahmet Kenan abi.
Ama nostalji ya oğlum, ya nostalji ya Ahmet yani, anladın mı?
diyeyim, orada ben 3-4 kişi 3-4 kişi bırakacağım.
O zaman nostalji.
Hayır hayır, Umut da var.
Ahmet abi değildir büyük ihtimalle.
Herkes
Umut da var, Umut da var.
Orada ben 3-4 kişi bıraktığım için bakmayı
oyunu kullansın o zaman.
Umut nostalji.
düşündüm yani oraya.
Abi ben değilim.
Nostalji.
Boşa yatmayın ya. Ben değilim.
Ben de değilim. Nostalji niye aslında?
Miron görüşürüz.
Bugün acımıyoruz ya. Herkes asıyoruz.
Güzel güzel. Güzel. Gayet güzel. Ahmet Kemal hoş geldin kardeşim. Eyvallah. Vur git vur. Kafalarına vur git. Sene şunları. Dur bakalım. Vurma sakın. Yok mu lan bir vurma? Vallahi elim kayıyor ha. <laughs> Vallahi elim kaymadı değil yani bir tık. Almadık mı? Lan oğlum kile bastım niye atmadı lan? Onu öldürsem var ya kimse anlayamazdı beni. Görev bitiyor görev. Alo görev bitiyor Johnny. Sen kimsin? Ay buraya gitti mi gören oldu mu acaba? Lan atsana girsene şuraya. Gir sen şuraya dayı. Hah. Hı hı. Güzel güzel.
Evet, neredesiniz?
Eyvah.
Abi 2 kill var. Double kill var.
Sen hangi ölüyü buldun? Ben kameradan gördüm çünkü onu.
Sama'yı buldum.
Hangisi o?
Ben de tam Miami'nin önünden geçtim.
Nerede?
Şey, elektrik başında buldum abi.
Miami'de bir Medbay'in önünde ölüydü.
Ben kameradan Medbay'i gördüm.
Koala neresin?
Tam shield görevini yaptım. Oradan elektriğe gittim. Baktım kapının önündeydi.
Bir saniye. Yumut mu konuştum?
Evet ben konuştum.
Koala neredesin?
Abi ben şu an storage'dayım.
Ne?
Yalan söylüyor. Storage'da ben varım.
Aynen yalan. Ben çünkü oradan geldim.
Nasıl tekte buldum?
Hayır yeni geldim.
Çünkü
Şöyle.
Hayır hoca
Bir dakika.
Bir din.
vardı oradan da hoca geliyordu.
Hayır.
Koala o zaman yalan söylüyor.
Tamam dinle. Oyun başında hatta elektrikteydik. Ben de sol tarafa gittim. Hatta ikinci elektriği de hocayla Miami açtı. Sonra ben solda bir yere kameraya baktım. İlk başta kameraya bakan bendim. Şu en son değil de. Sonra ben aşağı indim. Şu an storage'a geldim. Öyle yani.
Medbay'in önünden yani geldin.
Umut sen neredesin?
Abi ben diyorum ki
Hayır, sola gittim. Security'den aşağı indim diyorum.
Aşağıdan gelmedi. Yalan söylüyor.
Yukarıya çıkmadım.
Kolpa atıyor ya.
Yukarı çıkmadım.
ben shield görevini yaptım. Elektriğe gittim. Kapısında buldum. Arkadan da hoca geliyordu.
Ölüyü niye görmedin? Koala.
Kamerada gördüğüm Medbay'in önünde ölü vardı. Buyurun.
Yumut'la Ahmet şu an beraber mi?
Sattık bir tık. Çok sıçtı zaten.
Hayır.
Hayır.
Asılacak. Bak şimdi bak şimdi.
Az önce sen de ben gördüm dedin.
İzle burayı.
Ben
Kenan.
Ben Koala'yı görmedim hoca ya.
Medbay'in önünde Miami'yi gördüm.
Ben sana söyleyeyim yani.
Tamam Koala zaten.
Koala koala.
Tamam işte aynen geçerken görmedim diyorum yani.
Birincisi Koala da ikincisi kim?
Ölü arama dediğim.
İkincisi Kotsaz mı acaba?
Hoca sen neredeydin?
Kotsaz hiç konuşmuyor.
Ben bak aynen.
Ben Yum Yum'un arkasındayım.
Ben tam reportlamaya basmadan hoca yukarıdan geldi.
Storage'dayım.
Storage'dan geldi.
Hangi?
Ya bilmiyorum. Umut da ilk kill'den şüpheli aslında.
Doğru mu hocam? Sen de storage'dan geldin değil mi?
Doğru da Keno'da
İlk çünkü reaktörde bir tek Umut'la nostalji vardı.
Ahmet yok.
ben Koala'ya verdim.
Ben şunu sorayım. Hocam sen nereden geldin?
Koala'ya ver. Koala koala koala.
Ben
Hayır abi ben hocayla
Ahmet
Umut ya.
denk gelmiyorum.
Ahmet
Admin'den geldim admin'den.
Hoca koala diyor. Ben soldan geliyorum. Hoca aşağıdan gelmiş.
Verdik verdik. Koala'ya verdik.
Ne alaka?
Ahmet sen verdin bana.
Koala hocaya mı verdik acaba?
Yani
Umut'tu büyük ihtimalle de.
Ahmet. Lütfen
Koala'ya
Umut da büyük ihtimalle ama
kendini
vermeyenler var.
koalayı asalım ya.
Koala'ya vermeyenler var.
Koala öldün kanka. Bay bay.
<laughs>
Umut inanılmaz.
Bye.
Koala'ya vermeyenler var. Can sıkar yani bu durum. <sighs> Şey attık bu sefer. Ama birilerini de öldürmek lazım. Kameradaki. Kimin elektriği? Nerede oğlum millet? Gel lan aşağı. Tanrım neydi günahım? Dınınınının.
Elektrikte vent kapağı oynadı Sazi. O yüzden oraya gittim. Sen de gördün arkamdaydın. Kili ben almadım.
Aha.
Kili sen de almadın.
Hocayı Medbay'den gelirken gördüm.
Ben de almadım.
<laughs>
Ne oldu lan?
Ey,
Bana benziyor. Neye güldün?
Ben verdim.
Kime verdin hoca?
Lan orada Ahmet'le beraber değil miydi bunlar?
İkiniz değilsiniz, gördüm ben sizi. Bir tek Keno yoktu ortalıklarda. Kill alınmış.
Sen nerede gördün beni?
Ya da sen
Kafeteryada gördüm ben seni.
Geldin.
Ben security'ye uğramadım ki.
Hocam siz en son o taraftaydınız ya.
Lan adam kafeteryadan gitti.
Ben security'ye uğramadım ki. Upper Engine'den.
Ay,
Ama o taraftaydınız işte hani.
Siz nerede buldunuz ölüyü?
En son sen Upper Engine'deydin. Kili Security'de buldun.
Öyle bir garip geziyordun hocam.
Kameraya bakıyordu.
Sen garip geziyorsun, böyle bir şeyler yapıyordun.
Ben oradan geldim ben aşağıya. Tam Medbay'in
Ya hoca ben sana vereceğim ya galiba.
Ben de onu dedim zaten. Uzatma. Ver oyu, ver oyu.
Kotsaz o zaman.
Yok yok.
Kotsaz var.
Tamam, o zaman
Ver oyu, tamam.
Yok, Kotsaz değil.
hocam bana oylamasaydın vermeyecektim. Hocam bana oylamasaydın vermeyecektim.
Kotsaz değil, Kotsaz değil.
Bence 4 kişide de asılmaz da neyse hadi bakalım.
Bak şimdi hocaya atıyorum ve Kenan çıkıyor.
Asmayalım, asmayalım.
Oyunu kaybediyoruz.
Kotsaz ya.
Oğlum asmamamız lazımdı.
Bu oyun bu kadar basit.
Kim, Ahmet mi kazandı? Derken ay ay. Kazandı nasıl?
Reaktör var ya.
Reaktöre gittik. <laughs> Reaktöre. Gel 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 Kostas gel. Gel oğlum direnme ya. Gel ha. Lan gel. Direnme amına.
Ahmet ne mal adamsın ya.
<laughs> Oğlum adam giriyor.
Ne alakası var sen?
Ha?
Aha.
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 Oğlum kapıdan
Kenan abi gerçekten.
Biru.
Biru.
Sezi.
Nasıl?
Ha?
Sence kim?
Bence benim ya.
<laughs> Oğlum cooldown'la mı gidiyor? Ne?
Verdim ben.
Aa.
Reaktörü bekliyordum sizin.
Hadi kanka.
Reaktörü bekliyordum sizin. Niye olmadı?
<laughs> Ahmet ne oldu? Şerefsiz senin reaktöre gelemedik mi?
Verdim ben abi.
Ben Ahmet'e dayı.
Ha Ahmet.
<laughs>
Ya Kenan ben şeyi anlamadım.
Verdim ben abi.
Sen niye bana küfür ettin? Hani şey yapma falan dedim bana. Hani oyalanma falan dedim bana. Niye öyle dedin? Ben onu anlamadım.
Hangisinin aklına geldi oraya koşmak yeri?
Oğlum bana kim atıyor?
Lan Ahmet.
Ahmet.
Üçüncü impostor Ahmet ya.
Harbi var ya.
Ahmet sekmez sekmez.
Siz hak ettin ama.
Biru.
Tomris'i asarken hak ettin ama.
Helal.
Kotsaz ya. İçimizdeki hain ya resmen.
Al diyordum başlık belli. Mutlu son.
Ahmet ne yapıyor?